Sevgili komşularım, değerli evlatlarımız, ki kıymetli kardeşlerimiz, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duydum. Yaptıklarınız hayata tutumlukla, sevinçle bağlılığınızı gerçekten kutluyorum. Siz değerli özel kardeşlerimize, biz de kamu yöneticisi olarak, Çekmeköy Belediyesi olarak her alanda sizlerin koşullarını iyileştirmek, sizlere fırsat eşitliği yaratmak için hiçbir fedakarlıktan kaçmayacağımızı sizlere belirtmek isterim. Engelli Yaşam Merkezimizle yapmış olduğumuz faaliyetle, sosyal ve kültürel faaliyetlerde her zaman sizlerle birlikte olacağız. Sizlerin sorunlarla birebir ilgileneceğiz. Sizleri yaşama kazandırmak, sizleri değerli bir birey haline getirmek için eğitimler, seminerler, mutlaka fırsat eşitliği vereceğiz. Yerildiği zaman görüyorsunuz, çok değerli kardeşlerimiz var. Gazetecilerimiz var, edebiyatçılarımız var, müziklerimiz var, sanatçılarımız var. Yeter ki insanlarımıza fırsat verilsin. Yeter ki insanlarımıza değer verilsin. Yapmayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki insanlar engelleri aşsın. Engelsiz bir yaşam diyorum. Sizlere engelsiz bir yaşam diyor. Herkese afiyet olsun diyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Başkanım, misafirim var.
Bir şeyler konuşmak ister misin sen de? Bir merhaba de bakalım arkadaşlara. Peki, afiyetler olsun tekrar.